Suratımı aydınlatıyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Herkese günaydın. Bu videoda sabah makyaj rutini nasıl olmalı onu göreceğiz. Sabah makyaj rutini birçok kadın için günlük hayatta önemli bir yer tutar. Makyaja başlarken doğru adımları takip etmek çok önemlidir. Öncelikle sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkamalısınız ve tonik, ardından nemlendirici sürmelisiniz. Öncelikle şu anda yüzüm temiz ama hangi ürünü kullandığımı size göstereceğim. Garnier'ın Silky Naturals. Bunu avucunuza bir tık sıkmanız yeterli. Yüz cildinizi temizlemek için tavsiye ederim. Daha sonra yüzünüzü canlandırmak için tonik kullanacaksınız. Toniği Nivea'nın canlandırıcı bu toniğini kullanıyorum. Bir pet yardımıyla pamuğuma döküyorum ve yüzümü canlandırmak için bu toniği uygulayacağım. Böylece cildimi nemlendireceğim. Burun bölgeme yüzümü iyice nemlendiriciyi sürüyorum. Bir makyaja başlamadan önce baz kullanmak önemlidir. Baz kullanmak makyajın daha uzun süre kalıcı ve koruyucu etkisini uzatır. Makyaja başlamadan önce, ama ben baz kullanmayacağım. Direkt fondöten ya da B B C krem, B B C krem ya da fondöten kullanarak yüzümü doğal bir şekilde makyaja hazırlıyorum ama bu ürünleri az kullanmak önemli. Günlük doğal bir görünüm için. Suratımı aydınlatıyorum. Ardından elime dökmüş olduğum fondöteni kullanacağım. Fondöteni parmaklarınızla ya da elinizle, elinizle de sünger yardımıyla uygulayabilirsiniz. Gözlerinize aydınlık bir görünüm kapatmak için concealer, concealer uyguluyoruz.
Sünger yardımıyla dağıtıyoruz. Gözlerinize aydınlık bir görünüm katmak için gözaltı morlukları ya da kusurları concealer'la, bir kapatıcıyla kapatabilirsiniz. Ve maskara. Gözleri belirginleştirmek ve kiprikleri daha uzun ve hacimli göstermek için maskara rimel tercih ediyoruz. Rimeli kiprik diplerinizden başlayarak uygulayacaksınız. Daha hacimli ve uzun kiprikler için kiprik diplerinden başlayarak uyguluyorsunuz. Maskarayı kiprik diplerinden başlayarak uyguladığınızda daha uzun ve hacimli kipriklere sahip olabilirsiniz. Ve allık. Yanaklarınıza hafif bir allık sürerek doğal bir görünüm elde edebilirsiniz. Allığı elmacık kemiklerimizden başlayarak sürüyoruz. Ben hafif hafif böyle şeyime, kaşlarıma doğru da sürüyorum. Daha e, son zamanların modasını yakalamak için e, diğer fırça yardımıyla iyice dağıtıyorum. Ürünleri dediğim gibi doğal görünmek için hafif ve az kullanmak önemli. Biraz allığım şey olmuş olabilir, abartı olmuş olabilir ama bu tonu çok seviyorum. Bu allığımı çok seviyorum. O yüzden bunu kullandım. Daha sonra lipstick. Dudaklar. Dudaklara lip balm. Benim kullandığım Nivea lip balm'ı ya da bir rujla, doğal görünümlü bir rujla, hafif bir rujla tamamlayabilirsiniz günlük görünümünüzü. Ben bu lip gloss'u kullanacağım.
Hafif bir renkte ruj ya da lip balm işinizi görecektir. Unutmayın, sabah makyaj rutini kişisel tercihlere bağlıdır. Tamamen cilt tonunuza uygun makyaj ürünlerini tercih ederek güne başlayabilirsiniz. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için beni takip etmeyi unutmayın.